Ich bin Baba so wie Müslüm. Mahpuslarda ceza yine üzgün.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Getting ripped tonight. R.I.P. that.
Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin. Hasretinle yüreğime. Nereye böyle? Bileyim söyle.
Ich bin Baba so wie Müslüm. Mahpuslarda ceza yine üzgün, küstüm halime, gözyaşı var sokaklarda bela. Yine düştük yardım et. Ich bin Baba so wie Müslüm. Mahpuslarda ceza yine üzgün, küstüm halime, gözyaşı.
O çok gördüğüm biberi benim de yapmam lazım arkadaşlar. Yapmazsam içimde kalır. Vallahi billahi. Başlıyorum o yüzden. İki tanesinin içini boşalttım. Labnemi aldım. Bunu da aldım. Şimdi doldurup hemen geliyorum. Şimdi bunun içine bol bol koyuyorum. Bundan da koyuyorum. Bundan da koyuyorum. Şu sosu bulana kadar canım çıktı. Hiçbir yerde yok.
2, 3.
Çok güzel. Ye bakayım. Hep döktün.
İnanılmaz.
Ye bakayım. 10 numara değil mi?
Oğlum çok güzel lan. Vallahi çok güzel. Mükemmel.
Aşırı ye.